Bu videoda anlatacaklarım seni içten içe sarsabilir. Ama eğer sonuna kadar dinlersen, belki de ilk kez gerçekten özgürleşmeye başlarsın. Hayatın boyunca affetmen gerektiğini düşündüğün o kişi, belki de dış dünyadaki biri değil. Belki de senin en derinlerinde, bilinçaltının sessiz bir köşesinde yaşayan, neredeyse görünmez bir varlıktır. Bu seni en çok inciten kişi değil, zihninde yıllardır kök salmış bir anne imgesi olabilir. İyileşme, annenle bugünkü ilişkinizi düzeltmekle ilgili olmayabilir. Belki de onun senden ayrıldıktan sonra bile zihninde yaşayan o güçlü, etkileyici ve zaman zaman acıtan imgeyle yüzleşmekle ilgilidir. Çünkü o görüntü senin hayatındaki en büyük yönlendiricilerden biri olabilir. Bu video birçok kişinin görmekten kaçındığı bir gerçekle yüzleşiyor. Anne arketipi ve onun benlik algımız, duygusal olgunluğumuz ve otantik yaşam gücümüz üzerindeki kalıcı etkisi. Carl Gustav Jung'un teorilerinden ilham alan bu içsel yolculuk kolay bir yol değil. Ama eğer kendi köklerinle yüzleşmeden yaşarsan, o döngüler, o bitmeyen tekrarlar hep seni bir yere kadar taşıyacak. Hiçbir zaman tam, hiçbir zaman bütün hissetmeyeceksin. Jung bu kalıplaşmış anne figürünü tanımlamak için anne kompleksi terimini kullandı. Çocuklukta oluşan bu bilinçaltı yapı yıllar geçse bile tepkilerini, arzularını, hatta ilişkilerini şekillendirmeye devam eder. Bu kompleks anneni suçlamakla ilgili değildir. Asıl mesele onun sende bıraktığı izlerin iç dünyandaki yankılarının bugün seni nasıl yönettiğini fark etmektir. Bazen kendini ufak bir eleştiriden bile darmadağın olmuş hissedebilirsin. Bazen saf sevgiyi hak ettiğine inanmakta zorlanırsın. Ya da sürekli birilerinden onay, takdir bekleyen bir yapıya dönüşürsün. Bunlar kişilik kusuru değil. Çocukken yazılmış bir içsel senaryonun bugünkü yankılarıdır. Annen bugün hayatında olmayabilir. Ama onun sesi, yeterince iyi olursan sevilirsin. Sınır koyma, bencil olma, hayaller tehlikelidir. Bu cümleler hala içinden bir yerlerden fısıldıyor olabilir. Belki çocukken annen seni koşullu sevdi. Belki kendi ihtiyaçlarını senin üzerine yükledi. Belki senin acılarına yer kalmadı onun yorgun dünyasında. O yıllar geçti. Ama o deneyimler sana kim olduğunu ve neyi hak ettiğini öğretti.
Yani aslında sen annenle savaşmıyorsun. Sen onun içinden geçen acılardan doğan bir sesle savaşıyorsun. İçinde hala fısıldayan, seni kısıtlayan, özgürlüğünü boğan o eski kalıpla. Ve bu gerçeği fark etmek, işte bu özgürlük yolunun ilk adımıdır. Ama sadece fark etmek yetmez. Bu içsel mekanizmanın ne olduğunu derinlemesine anlaman gerekir. Jung'a göre arketipler belli bir kişiyi değil, insanlığın evrensel deneyimlerinden doğmuş kalıpları temsil eder. Ve anne arketipi bu kalıpların en köklülerindendir. İdeal haliyle bu arketip koşulsuz sevgiyi, güveni, köklenmeyi simgeler. Ama eğer çarpıtılmışsa ya da içselleştirilmeden bırakılmışsa, boğucu bir kontrol arzusuna, terk edilme korkusuna ya da bağımlılığa dönüşebilir. Bu içsel anne her zaman şefkatli değildir. Bazen acımasızdır, bazen seni mükemmel olmaya zorlar, bazen de seni kendi hayallerinden vazgeçmeye ikna eder. Ve en kötüsü, bu ses artık dışarıdan değil, içeriden gelir. Senin kendi sesin olur. İşte tam da bu yüzden bu anne arketipini fark etmeden kurduğun ilişkilerde partnerlerinden seni tamamlamalarını beklersin. Seni iyileştirmelerini, boşluğunu doldurmalarını. Oysa onlar bu ağırlığı taşıyamaz. Çünkü yük onların değil ve seni terk eden onlar değil. Senin içindeki o çocukluk ihtiyacının karşılanmamış hali onların üzerine yansır. Bu döngü sen fark edene kadar tekrar eder. Ta ki bu içsel sesi adlandırıp onun seni nasıl yönettiğini gözlemleyene kadar. Eğer bir hikayeyi değiştirmek istiyorsan önce onun seni nasıl yönettiğini anlamalısın. Ancak o zaman kendi anlatını, kendi özgür sesini inşa etmeye başlayabilirsin. Ama dur. Çünkü burada bile seni geride tutan daha sinsi bir bağ var. Aile terapisti Bert Hellinger'in görünmez sadakat dediği o derin psikolojik bağlılık, belki de seni asıl tutan şey bu. Çünkü bilinçaltında şöyle bir inanç taşıyor olabilirsin. Annem acı çekerken ben mutlu olamam. Onun yaşadıkları karşısında başarıya ulaşmam bir ihanettir. Belki de sen onun yüklerini hafifletmek için kendini geri tutmayı, kendi acılarını bir tür sadakat göstergesi olarak taşımayı öğrendin. Bu sessiz yemin çoğu zaman sabote eden davranışlarla ortaya çıkar. Tam başarıya ulaşmak üzereyken geri çekilirsin.
Tam güvenli bir ilişki kuracakken bir sorun çıkarır ve kaçarsın. Tam iyileşecekken kendi kendini yaralarsın. Ama bazen kendinizi durup dururken, geri çekilirken bulursunuz. Sanki mutlu olmaya yaklaşınca içinizdeki görünmez bir el sizi geriye çeker. Çünkü bir yanınız hala şöyle fısıldar: "Bunu hak etmiyorsun." Bu iç sesin nereden geldiğini hiç merak ettiniz mi? O ses bir çocuğun kalbinde sessizce yerleşmiş, annesinin duygularını kendine görev edinmiş bir parçadır. Sevgiye ulaşmanın annenin acısını aşmak demek olduğunu öğrenmiştir. Ve çocuk bunu bir tehdit olarak algılar. Onu aşarsam onu kaybederim. Bu yüzden birçok yetişkin fark etmeden annesinin yalnızlığını kopyalar. O mutsuzsa siz de mutlu olamazsınız. O konuşamamışsa siz de sesinizi bastırırsınız. Bu bir sadakat gibi görünür, bir tür dayanışma gibi. Ama aslında bu görünmeyen bir zincirdir. Ruhsal bir tutukluluk, duygusal bir hapishanedir. Unutmayın, onun yaraları sizin kaderiniz olmak zorunda değil ve sizin yaşamınız onun tamamlanmamış hikayesinin bir devamı değildir. İyileşmek ona sırtınızı dönmek değildir. Tam tersine, ben kendi potansiyelimi gerçekleştirerek seni onurlandırıyorum diyebilmektir. Ben kendimi iyileştirerek seni seviyorum. Bu kalıbı kırmanın en güçlü yolu kendinize yeniden ebeveynlik etmeyi öğrenmektir. O zamana kadar hiç alamadığınız koşulsuz sevgiyi, anlayışı, desteği artık kendinize sizin vermeniz gerekir. İçinizde bir çocuk hala o sevgiye muhtaç. O çocuğun beklediği bilge, sabırlı, şefkatli anne şimdi siz olmalısınız. Bu yumuşak bir teslimiyet değil, aksine derin bir kararlılık gerektiren bir süreçtir. Üzüldüğünüzde duygunuzu bastırmayın. Korktuğunuzda kendinize saçmalama demeyin. Kaybolduğunuzda, yetersiz hissettiğinizde kendinize sırt çevirmeyin. Tam o anda bir durun ve kendinize şunu sorun. Şu an neye ihtiyacım var? Beni seven, anlayan bir anne şimdi burada olsaydı bana ne derdi? Bu içsel diyaloğu başlatmak kolay olmayabilir. Çünkü size kimse bu dili öğretmedi. Ama siz devam ettikçe bu içsel ilişki kök salacak ve bir gün artık annenizin sesini başkalarına yansıtmaya ihtiyaç duymayacaksınız. Onları eşit, bütün bireyler olarak görebileceksiniz. Ve işte bu da bizi en önemli dönüşüme getirir. Kalıbı kırmak, geçmişi inkar etmek demek değildir. Bu, artık onun sizi tanımlamasına izin vermemektir. Belki o özür hiçbir zaman gelmeyecek. Belki o hayal ettiğiniz sıcaklık artık mümkün değil. Ama artık siz bir çocuksunuz. O değilsiniz. Artık siz karar verebilirsiniz. Geçmişin mağdur kimliğiyle özdeşleşmeyi bırakabilir, şifanın başkasından gelmesi gerektiği yalanını bırakabilirsiniz.
Artık geçmişin yazdığı kurallarla yaşamak zorunda değilsiniz. Bu acıyı inkar etmek değildir. Bu acının içinde yaşamayı reddetmektir ve bu bilinçli bir karardır. Sığınma adı altında suçlulukla evet dediğiniz o anlara dikkat edin. Kıskanılmamak için kendinizi küçülttüğünüz, eleştirilmemek için geri çekildiğiniz anlara, sadece kendiniz olduğunuz için özür dilediğiniz o anlara, işte buralar dönüşümün giriş kapılarıdır. Şunu sorun kendinize: bu sesi bana kim öğretti? Ben hala bunu taşımak zorunda mıyım? İşte duygusal yetişkinlik burada başlar. Artık otomatik tepkilere göre değil, değerlerinize göre yaşamaya başladığınızda, yaralarınız değil, yönünüz karar vermeye başladığında, bir kalıba girdiğinizi fark ettiğinizde, durup bir nefes alıp yeniden ve bilinçli bir şekilde seçtiğinizde, işte gerçek iyileşme böyle görünür. Büyük, dramatik bir an değil. Binlerce küçük, sessiz ve cesur devrim. Ve bu sadece acının bitmesi değil, yepyeni bir yaşam için alan açmaktır. Artık dış onay gerektirmeyen bir özdeğer, suçluluk duymadan yaşanmış bir neşe ve başkalarının sevgisiyle koşullanmamış bir iç huzur. Kendinizi sürekli sınırlayan o kalıba sadık kalmayı bıraktığınızda, işte bunları geri kazanırsınız. Eğer bu video sende bir ışık yaktıysa, sana yeni bir başlangıcın mümkün olduğunu hatırlattıysa, küçük ama güçlü bir ricam var. Yorumlar bölümüne sadece şu cümleyi yaz: kalıbı ben bitiriyorum. Bu söz sadece bir cümle değil, nesiller boyu süren zincirleri kırmaya attığın ilk bilinçli adım. Ve eğer bu yolculukta daha fazla içgörü, daha fazla psikolojik rehberlik arıyorsan, Zihin Ötesi kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü unutma, gerçek dönüşüm başkasının değişmesini beklemekle başlamaz. Senin kendi içinde yeni bir hayat kurmaya cesaret etmenle başlar.